Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel pratik bir öneri videosu ile geldim. Mutfakta, banyoda işlerimizi çok kolaylaştıracak pratik bir ürün hazırladım. Benim gibi elleri hassas olan bayanlar için gerçekten çok kullanışlı. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir pet şişe, şöyle temizlikte kullandığımız bir tel ve kalın bir ip. Ben böyle kalın naylonumsu bir ip tercih ettim. Evinizde bu tür ipler mutlaka ki vardır. Bu ürünle ne yapıyoruz? Tabii ki işte ciflerken ya da çamaşır suyu kullanırken ellerimiz çok fazla deterjanla temas etmiyor. Ve benim gibi elleri hassas olan bayanlar gerçekten çok pratik bir şekilde temizliğini ya da tencere içlerinin temizliğini yapabiliyorlar. Hazırlanışı da gayet kolay. Şuradan hemen kullanmış olduğumuz bir pet şişe var. Şu şekilde bir kısmını keskin bir bıçak yardımıyla dikkatlice kesiyoruz. Zaten kesmesi çok kolay. Tabii burada biraz gürültü yapıyorum ben. Evet, bunu bu şekilde kestik. Şu elimizin geleceği kadar ayarlasak yeterli. Parmaklarımız, buradaki maksat parmaklarımız tele ya da deterjana temas etmemesi. İşte geçirirken de şuradaki büyüklüğü, ne kadar plastiğin kalmak istediğini de ayarlayabiliriz. Çok pratik. İkinci yapmamız gereken şey de şurada bıçağı dikkatlice delmek. Burada deliyoruz ki şuradan ipimizi geçirebilelim ve telimizle kapağı birbirine bağlayabilelim. Şöyle dikkatli bir şekilde parmaklarımıza temas ettirmeden güzelce plastiğimizi deliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen delindi. Kapağımızı deldik. Plastiğimizin boyutunu da ayarladık. Ben şöyle makas yardımıyla birazcık daha küçülttüm plastiğimi. Şimdi telimiz biliyorsunuz bu şekilde. Şöyle ortadan ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle ortadan ayırdıktan sonra da burada yaklaşık 1 metre kadar ipimiz var. Sağlam olsun diye biliyorsunuz ciflerken ya da çamaşır suyu kullanırken bastırma yapıyoruz. Şöyle iki kat yapıyorum ve şunun telin içerisinden geçiriyorum. Telimizin içerisinden ipimizi geçirdik ve sağlamlaştırmak için şöyle iki tane düğüm atıyoruz. Sıkı bir şekilde düğümümüzü attık, görüyorsunuz. Evet, ipimizi güzelce telimizle bağladıktan sonra şu geniş olan plastiğimizden, pet şişemizin içinden iplerimizi güzelce geçiriyoruz. Şöyle bir tane ipimiz kaldı. Onu da geçirdikten sonra Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekil almaya başladı. Evet, bu iplerimizi şimdi plastik kapağımızdan geçireceğiz. Tabii çok fazla ipimiz var. Ben bunların hepsini tek tek geçireceğim. Şöyle bir tanesini size göstermek istiyorum. Şöyle hepsini bu delikten geçireceğiz. En son olarak da bağlayacağız. Uygulamalı halinde hemen pratik olarak size göstermek istiyorum. Kesinlikle elinize deterjan değmeden kolay bir şekilde temizliğinizi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz, ellerinizi hiçbir şekilde deterjanla temas etmiyor. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olup yorum beğeni bırakırsanız sevinirim. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.